Kazanmayı hak ettik. Attığımız gollerin iki değil dört beş hatta altı olması gerekiyordu. Daha fazla gol atmamız gerekiyordu. Ürettiğimiz pozisyonlara bakınca attığımız goller yarattığımız pozisyonlardan gelmedi. Kendi hazırladığımız pozisyonlarda gol atmalıyız. Örneğin Osayi'nin boş durumdaki İsmail'e pas vermesi gerekiyordu. Oysa sol ayağıyla sihirli bir vuruş denedi. Önemli olan bu maçta üç puan almamızdı. Bu kadar mı arkadaşlar?
Evet. Şimdi e, Osayi ile ilgili bir ince not vermiş. Aslında son paslarda ve son vuruşlarda ben yedi sekiz tane de saçma vuruşlardan dolu olmayan doğru bir analiz. Ben maç hakkı altı sıfır falan biter. Ama önemli olan şu. Ben değişikliklerin de yerinde sağlıklı. Çünkü Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin rakibi Manchester United West Ham'a bugün mağlup oldu. Kolay değil Fenerbahçe ile oynamak. Veya Fenerbahçe'nin Manchester'la oynaması. Lyon Beşiktaş'a mağlup oldu. Kendi evinde bugün formda Lyon iki iki berabere kaldı. Elfsborg takımı mücadele etmeye, etmeye çalıştı.
Hı hı.
Mağlup oldu. Yani kolay maçlar değil. Yıpratmış yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray rakiplerini yıpratmış anlamında söylüyorum.
Evet.
Yani bu maçı Perşembeden pazara oynamak çok kolay bir olay değil. Hem mental olarak hem fiziksel anlamda.
Evet, Perşembe maçı oynadı, Manchester maçı. Hocam ben de aslında bunu soracaktım. Şimdi attığımız goller iki değil dört beş hatta altı olmalıydı. Hayır, atardık demiyor, olmalıydı diyor. Yani bu karşılaşmada daha çok gol atmalıydı mı Fenerbahçe?
Şunu diyor. Sine şunu söylüyor. Bizim attığımız, evet ben de biliyorum rakibin hatasından, kalecinin hatasından attık ama onun dışında da beş altı tane pozisyonu siz merak etmeyin diyor. Diyor ki şimdi ne diyeceğiz? Kaleci hata yaptı. O yüzden goller oldu denecek ya, onun önüne alıyor. Diyor ki gollerin e, kazanmak bakınca attığımız goller yarattığımız pozisyonlardan gelmedi. Bunu biliyorum ama diyor altı tane de pozisyonumuz var diyor. Ya akan oyunda biz iyi oynadık. Kalecinin hatasından kazanmadık maçı diyor bence.
Ama biraz da eleştirmiş Osayi, hani boş durumdaki İsmail'e pas vermeliydi, vermiyor dedi.
Zaten Osayi boş durumdaki İsmail'e verse Premier Lig'in üst kulüplerinde oynar bu atlet yapısıyla. Ama şunu da söyleyeyim, devre arasında yayında söyledim. Fenerbahçe ne yapıp yapıp Osayi'ye uzatsın kontratını. Eksikleri var son paslarda, son vuruşlarda. Ee, ama Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu.
Evet.
Çünkü büyük kulübün beki, büyük kulübün beki rakip ceza sahasına en az üç dört kez kenarlarına gelecek. Bir de kontralarda da çok çabuk oyuncu olduğu için yakalayabiliyor. Kontratı da bittiği için bence Osayi ile bir şekilde anlaşıp kontrat yenilemenin de fayda var. Yarın bir gün bir gider, eyvah nasıl gitti dersin.
Hocam geçen yılki kadar beklerden katkı alabiliyor mu Fenerbahçe?
Alamıyor tabii. Yok yok alamıyor. Fakat bir tane kontratta Kostic'in yakıldığını gördüm oyuncuyu. O hoşuma gitti. O da fena oyuncu değil. Kolay bir şey değil. Yeni o, ligde oynuyor hemen hemen. Yani ilk on birde.
Hı hı.
Ee, Fenerbahçe'nin temel sorunları var. Mesela savunmada en güvendiğim oyuncu benim ne olursa olsun Djiku. Yani sert, sıkı. O. Beka, Çağlar duruma göre değişebilir ki hoca da Djiku'yu birinci stoper görüyorum evet. Ama Amrabat'ın oyun aklı, oyun yüreği ki altı numaralar, tek altı numaralar yıldız yaratır. Çünkü en az hatayla oynayacak kişi onlardır. O da bu sorumluluğu alan bir oyuncu. Önemli olan burada İsmail veya Amrabat'ın birisinin oturması ki Amrabat gözüküyor oynayan. Önündeki oyuncunun Fred'in derhal bir form tutup zaman zaman da Mert Hakan'ın da kullanılması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Örneğin Cenk'i de kullanması doğruydu ve aklıma geldi.
Son
Bu kadar oyuncuyu formda tutmak için bence Türkiye Kupası ile ilgili katılım katılmama kararını çok sağ, sağlıklı Fenerbahçe'nin düşünmesi lazım. Cenk'lerin, Oğuz'ların, işte bu tip oyuncuların o maçlarda ki bir tek kupa var sonuçta. Bir tane de üzerine kupa götürebilecek kadron var.
Evet.
O hocanın da el rahatları.
Yani Lig ve Avrupa Ligi'nde belki deneyemez bu oyuncuları.
Şimdi, şimdi Cenk'i hangi maçta şu andaki gidişatı on birde oynatacaksın ki? Ama iyi oyuncu. İşte oralarda
Hocam oynamaz mı mesela? Bodrum maçında on bir başlayamaz mı Cenk?
ben de olsam başlamazdım. Şu anda en iyisi Dzeko'dan birini veya ikisini oynatırdım. Puan olarak yedi sekiz puan önde değilsin. Zaten bugün oyunun sonunda tehlike görse yine oyuna sokmazdı onları, söyleyeyim sana.
Hı hı.
Bence kupa maçları ve üç sıfırdan sonraki skorlar onları yavaş yavaş bence kulübe ön, önemli şekilde bir e, benim mutlaka kendilerine göre haklı sebepler vardır.
Oyunu ısıtır.
Katılıp kat katılmama konusunda ama takımın menfaati için oyun, hocanın elinin kolaylaşması için kesinlikle hele e, gruplar olacak maçlarda. Onun için bence katılmanın da fayda var. Bu oyuncuların maç ritmini ve küskünlüğünün olmaması için.
Ziraat Türkiye Kupası. Peki.
Evet.
E, şimdi Kostić de Avrupa Ligi'nde oynayamıyordu. Burada solda e, bekte oynattı. Onun performansı nasıl buldunuz? Hani Osayi'den bahsettik.
Beğendim. Beğendim. E, tabii aslında tam üç beş ikinin sol tarafı oyuncusu gibi ama sonuçta e, bir forma geldi. Oosterwolde varken ki Avrupa'da da oynayamıyor zaten geç transfer olduğu için.
Hı hı.
Aslında şöyle baktığımız zaman Jose Mourinho'nun aldığı transferlere birisi En-Nesyri bence çok önemli işler yapacak Fenerbahçe'de. Onu söyleyeyim. İki, Maxim'in bir şekilde Fenerbahçe'nin toplu hızlı oyuncusu yoktu. Seyirciyi heyecanlandıracak olumlu transfer. Ee, Kostić yine fena oyuncu değil. Yani hele hele Ferdi gitmiş, Oosterwolde sakatken önde de kullanabileceğin için. Amrabat bir fark yarattı.
Amrabat'ın istatistikleri de vardı. Onu alalım.
Şimdi Oğuzların da Mourinho'dan önce alındığı için veya Levent'i, muhtemelen Levent'i düşünmüyorlar. Oğuz'u da Cenk'i de kullanabileceği bir alan olması ve maç olması lazım.
Hı hı.
Bunlar da da daha iyi testten geçecekler. O yüzden diyorum şimdi Alkmaar maçında o risk edemezsin.
Kupa maçları önemli diyorsun.
Puan maçı bu. Bugün de ya ben Bodrum'u yenemezsem puan farkı açacak. Çünkü ben yedi puan kaybettim. O yüzden de hocayı niye oynatmadı diyemem.
Evet, orada risk almak istemiyor.
Ama Ziraat Türkiye Kupası'nda niye oynatmadın derim. Ki bize dedirtmez onu bir antrenör.
Hocam Amrabat'ın istatistikleri geldi. yüz ikide doksan bir pas yapmış.
En, evet.
Çok fazla zaten topla buluştu.
O
yüzde seksen dokuz isabeti var.
on bir taneydi. Öne doğru oynarken genelde kaybetti. Uzun top atarken kaybetti.
Evet.
Evet.
O topu geri kazanma on, hücum e, isabetli, hücum başına isabetli pasta yirmi yedi. Amrabat'ın performansı çok fazla topla oynayan oyuncuydu zaten.
Bunu göreceğiz. Ha, bu sezon boyunca böyle olacak ligimizde. Sezon boyunca Amrabat'ı göreceğiz.
Ve yani bu oyunu oynarsa Mourinho
Bakın bu Amrabat iyi oyuncu ama Amrabat'tan bağımsız altı numaralar. Ta Selçuk Şahin'den gelirim, Saydo'dan çıkarım. İsmail'in de iyi olduğu dönem. Böyle de yetenekliysen ve kuvvetliysen fark yaratırsın zaten. Ama iyi ki de var. İyi transfer neden biliyor musun? Fenerbahçe'nin savunması, sağ beki, stoperlerin tamamı topla oyuna çıkabilen bir oyuncu yok. Örneğin Galatasaray'ın farklarından biri, biri kaleci çıkıyor oyuna. Libero gibi. Daha önemlisi Abdülkerim'i sol iç koridorundan risk alıp ağır olmasına rağmen topla çıkıyor paslarla. Davinson Sanchez bazen sağ içten orta sahadan çıkıyor. Fenerbahçe'nin stoperleri hangi yeteneği götürecek oraya? Bunlar kesici. Becao da Djiku da keser.
çıkılır.
Çok stoper var ama ben her şeye rağmen bir tane solak, ayağı iyi bir stoperin Fenerbahçe'ye yararlı olacağını düşünüyorum.
Osayi'nin de istatistikleri vardı. O nasıl bir performans gösterdi? Yani bizim gözle gördüğümüz çok iyiydi ama elli dört kez topla buluşmuş. otuz üçte yirmi dokuz pas isabeti var. yüzde seksen sekizde oynamış. on birde sekiz ikili mücadele, sekiz kere topu geri kazandı. beşte dörtte top kapmayla oynadı Osayi Samuel.
Şimdi yarın sabah olacak değil mi? Oyuncular kalkacaklar, kahvaltılarını yapacaklar evlerinde. Yaş farkı olmasına rağmen Samuel sahada en çok topla buluşan Amrabat'tan daha yorgun kalacak. Çünkü Amrabat yani tempo, evet koşuyor oyuncu ama deparlı oyuncu değil, tarzı gibi. Ama Osayi öyle değil.
Hı hı.
Sürekli beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk sürekli deparla gidiyor. Sürekli depar oynamak, çünkü bir kapasiten var. Tekrar normale dönebilmek kolay değildir. O yüzden yorgunluk atlet ve çok çabuk giden, bugün seksen beşinci dakika sahadan gidiyordu. Birinci dakika gittiği gibi. Mourinho kime sitem ediyor? Aslında uyarıyor. Peki Fenerbahçe'de Mert Müldür'ü çok fazlasıyla gördük mü sağ bekte? Altı pas çizgisinde görmedik.
Yok.
Bugün iki tane gol atardı.